Evet gençler, şimdi hesap makinesi örneğinden bahsetmiştik. Basit bir form uygulaması oluşturduktan sonra hesap makinesini yapmaya çalışalım hızlıca. Şuraya bir tane text box koyuyorum. Buton koyuyorum. Şu butonu biraz küçülteceğim. Sağ tuş özelliklere geldim. Bunu 1 olarak adlandırıyorum. Çoğaltıyorum. Ctrl C, Ctrl V ile bunu çoğalttım. Yine bunu da çoğalttım. Sonra bu üçünü seçiyorum. Ctrl C ile kopyalıyorum. Ctrl V ile çoğaltıyorum. Kumsal, takip ediyor musun?
Evet hocam.
Can, takip ediyor musun? Aynı şekilde bunu da kopyaladım. Şimdi değiştirilmek istenen alanları Shift ile beraber seçip şöyle birazcık daha istersem eğer büyütebilirim. Şimdi geliyorum, bunu 2 yapıyorum. 3 yapıyorum. 4 yapıyorum. Şunları siz yaparsınız. Bunlarla uğraşmıyorum. Şuraya bir eşittir koyayım. Hatta şuna bir artı koyayım. Şuraya da bir eşittir koyuyorum. Şu 1 olarak bıraktıklarımı siz yaparsınız. Şimdi şurası benim sonucum. Seçtim. Sıkılmayasınız diye şöyle hızlı olmaya çalışıyorum. TXT yalnız benim sadece konuşmam lazım gençler. TXT sonuç olarak adlandırdım. Şimdi programı oluşturalım beraberce. Start dediğim zaman şuraya bir rakam gireceğim. Artıya bastığım zaman bu girdiğim rakamı hafızaya almam lazım. Dolayısıyla önce yapmam gereken işlem, mesela şuradan ben 1'e basmışsam bu bir butonunun bir değerini oluşturacağını söylemem lazım, değil mi? Onu şöyle yapıyorsunuz. 1'e çift tıklıyorsunuz. Bir butonuna çift tıkladım bakın. Buton bir klik olayına bakın. Hatta şöyle yapalım. Burası önemli çünkü. Şimdi bu butonun ismi ne?
Buton 1.
Buton 1. Şuraya gelip bunu buton 1 olarak değiştiriyorum. Direkt 1 olarak da yazabilirim ama alışın diye bunu buton 2 olarak düzeltiyorum. Bunu btn 3 olarak düzeltiyorum. Bunu btn 4 olarak düzeltiyorum. Şimdi 1'e tıklandığı zaman bir rakamını üretip buraya yerleştirmeliyim.
Evet.
2'ye tıklandığı zaman eğer kişi 1'e tıklamışsa 1'deki değerin text box'tan kaybolmamasını sağlamak için özel bir yöntem kullanmalıyım. Bakın yapıyorum. 1'e tıklıyorum. 1'e tıklandığı zaman ben diyorum ki yukarıda gözüken sonuç text box'ının içerisine şu değeri koy. Hangi değeri?
Evet.
1. Fakat bunu bu şekilde yaparsam her defasında oraya bastığı zaman kişi text box içerisindeki değer sıfırlanır. Yani start'a basıyorum. Bakın 1'e bastım. Oluştu. Tekrar bastım. 1'e bassam da rakamı oluşturmuyor. Dolayısıyla burada ne yapmak lazım? Şu txt eşittirin başına gelip artı koymanız lazım. Artı string birleştirme amaçlı kullanılan bir ifade. Yani her basılan biri üzerine ilave ediyor. Bakın nasıl bir sonuç oluşuyor. 1'e bastım, bir defa bastım, ikinci defa bastım. 3, 4, 5, anlatabildim mi?
İstediğimiz kadar.
Aynen öyle. Şimdi bu yöntemi diğerlerine de uygulayacağım. 2, 3, 4 ve diğerleri. Onları siz yaparsınız. Dolayısıyla geliyorum şuraya. 2'ye çift tıkladım. Şuradaki yöntemi bu sefer 2'yi üretecek şekilde uygulatıyorum.
Üret. İkiye alıyor.
Aynı şekilde 3'ü üretecek şekilde uygulatıyorum.
Kolay.
Aynı şekilde 4'ü üretecek şekilde uygulatıyorum. Şimdi bakın. Start'a bastım. 1, 2, 3, 4. Anlatabildim mi? Şimdi ikinci aşama şu. Ben şimdi artıya bastığım zaman önce buradaki 1200, buradaki text box'taki sayının geçici bir temp'e alınması lazım. Geçici bir değişkene alınması lazım. Ve devamında artıya bastıktan sonra ikinci sayıyı girebilmem için bu text box'ı sıfırlamam lazım, temizlemem lazım. Şimdi geliyorum onu yapmaya. Şimdi benim form class'ım, form sınıfım nerede başlıyor? Şurada değil mi? Şuraya geliyorum. Tam süslü parantezin içerisine geliyorum. Buraya diyorum ki geçici diye bir değişken tanımlıyorum. Geçici bir integer yani sayısal değişken tanımlıyorum. Sonra artı butonuna bastığım anda text box'taki değeri geçici değişkene aktarmalıyım. Geçici değişken şu olsun. Ne olsun?
Artı.
Dönüştürdüğüm,
Evet.
convert ettiğim text box'tan gelen değer. Hangisi o?
Evet. TXT sonuç.
Sonucun text özelliğindeki string değeri dönüştürüp geçici adlı sayısal değişkende topla.
To string.
Bitti mi? Bu haliyle bırakırsanız,
Hayır. Sadece siler.
bu haliyle bırakırsanız 12'yi yazarım, artıya basarım, burası silinmez. Şuranın silinmesini sağlamak için ne yapmam gerekiyor? Şuraya geleceksiniz. Txt sonuç diyeceksiniz. Text diyeceksiniz. Ve şu yöntem ne yapacaktır?
Sıfırlayacak.
Orayı silecektir, değil mi? Bakın start diyorum. Yazdım sayıyı. Artıya bastım. Hafızaya aldı. Bakın geçici eşittir convert satırıyla hafızaya aldı önce 12 sayısını, sonra sıfırladı. Peki bu alınan, hafızaya alınan sayıyı ben nasıl kullanacağım?
Geçici eşittir diyeceğiz yine.
Nasıl kullanacağım? Bir sonraki yazılan ifadeyi txt sonuç.text içerisinde zaten tutulduğu için oradan biliyorum.
Şey yapacağız.
Artı artı deyip önceki geçiciyle toplatacağım.
Mesela aynen.
Şimdi geliyorum onu yapmaya. Peki toplama işlemini eşittire basınca gerçekleştireceğimi biliyorsunuz herhalde. Eşittire basıyorum. Hatta önce şöyle göstereyim. Şimdi şuraya bir değeri yazdım. 12 yazdım. Artıya bastım. Hafızaya aldı. Geçicide şu anda 12 değeri var. Şimdi yeni değeri yazıyorum. 43 mesela yazdım. Şu anda 43 değeri hangi nesnede?
Text box'ta.
Textbox'ta değil mi? Dolayısıyla ben toplama işlemini eşittire bastığımda yapabilmek için Textbox'taki 43 değerini almalıyım ve bunu toplamalıyım. Hangi değişkenle toplamalıyım?
Geçiciyle.
Geçiciyle. İsterseniz eğer hocam textbox'ta kalmasın, onu da bir değişkene aktaralım eşittire basınca, ondan sonra toplatalım, o da olur. Tamamen yöntem size kalmış. Onu da yapabilirsiniz yani. İsterseniz şöyle yapalım. Eşittire basıldığı zaman ikinci bir değişken tanımlayabilirim ya da toplatabilirim. Şöyle geliyorum. Integer diyorum. Sonuç diyorum. Sonucu geçiciyle
Text box.
şuradaki text box'taki değeri dönüştürüp alarak toplatıyorum. Ve nerede yazdırmalıyım? Burada değil mi?
Text box'ta yine.
Sonucu burada yazdırmalıyım. Dersi kaydediyorduk değil mi? Kaydediyor muyduk?
Bir bakın hocam.
Umarım kaydediyorduk. Tekrar başa dönemeyeceğim çünkü. Sonucu yazdıracağım. Nerede yazdıracağım? Txt sonucun text özelliğinde.
Sonuçta.
Bunu da dönüştürerek
To string.
şu şekilde start ediyorum. 12 değerini yazdım. Artı dedim. 43 dedim. Eşittir dedim. 55. Anlatabildim mi gençler?
Evet. Hocam.
Anlamayan var mı bilmiyorum ama bunu şöyle tekrar tekrar anlayabilirsiniz. Evet, hadi bakalım
Siz odaysa bakın hocam isterseniz.
Kaydediyordur kendi kendine.
şimdi sizler.
Ha, iyi ediyor.